Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere birden 100'e kadar olan sayıları da birden 100'e kadar olan tek sayıları yazdıran programı anlatmaya çalışacağım. Tersten yazacağız arkadaşlar bugün. Bugün 100'den 1'e doğru gelecek ve alt alta yazacağız. Başta kütüphanemizi açıyoruz. Main'imizi açıyoruz arkadaşlar. Süslü parantez açıp bir değişken tanımlıyoruz. For döngüsü açıyoruz arkadaşlar burada. A'mız 100'e eşit. A'mız büyük eşit 1 ve A'mız arkadaşlar A eksi 2 şeklinde azalacak. Printf yazdırıyoruz artık arkadaşlar. %d ters slash n virgül A diyoruz arkadaşlar ve noktalı virgülümüzü koyuyoruz. Çalıştıralım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu çift sayıları yazdı ama bir saniye arkadaşlar, ben nerede hata olduğunu anlamaya çalışıyorum. Arkadaşlar buradaki hatamız 100'den değil 99'dan başlayacak. Kusura bakmayın, kafam biraz dağıldı. O yüzden 100 yazdım oraya. 99'dan başlayacak. 1'e kadar inecek. İkişer ikişer azalacak. Alt alta yazacak tek sayılar arkadaşlar. Çalıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi 99, 97, 95, 93, 91 şeklinde 1'e kadar gidiyor arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi akşamlar.